Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bugün gerçekten çok önemli bir yazı geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı matematik, İngilizce, bilim ve sanat olmak üzere 3 yaz okulunun yanı sıra 6 ila 18 yaş öğrencilerin akran ve arkadaşlarıyla bir arada eğlenip öğrenmeleri amacıyla 14 farklı kurs programı açılacağını duyurdu. Kurs programı, spor etkinlikleri, halk oyunları, müzik ve gösteri etkinlikleri, görsel sanatlar etkinlikleri, kişisel gelişim, geleneksel çocuk oyunları, yabancı dil, orienteering, robotik kodlama, eğlenceli bilimsel deneyler, çocuklar için felsefe, model uçak yapımı, bilgisayar etkinlikleri ve mutfak sanatları alanlarını kapsayacak. Yani burada şunu belirtelim. Eğer siz bilgisayar seviyorsanız, bilgisayarla ilgili bir iş seviyorsanız veya şu anda birçok kişi kodlama yapıyor aslında yeni nesil gençler için. Kodlama önemli çünkü yazılımcı yani kodlamacı demek önümüzdeki senelerde çok daha önemli bir iş kaynağı olacak. O nedenle öğrenciler için yine önemli bir fırsat var burada. Robotik kodlama ve bilgisayar etkinlikleri şu anda öğrenciler arasında en çok tutulan yaz okullarından biri. O nedenle sizin de eğer bu tarz bir şeye ilginiz varsa hemen o yaz okuluna gidip birçok kişi yani akranınızla 16 yaşındaysanız 16 yaşındaki arkadaşlarınız ile birlikte eğlenceli bir şekilde ders göreceksiniz yaz okullarında. Bu önemli. Milli Eğitim Bakanlığı bunu açıkladı. O nedenle başvurularınızı da yapın. Toplam 60 ders saati olarak uygulanacak bu etkinlik ve 6 ila 18 yaş arası öğrencilere uygulanacak. En fazla her etkinlik günde en fazla 6 ders saati olacak şekilde 60 saat olacak. Bunu da belirtelim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.